Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir kargo hazırladım. Bunlar Sunay Hanım'ın sukulentleri. Ona gidecekler. Bunları beğendi, seçti. Evine, kendisine mutluluk, huzur getirsin inşallah. Fakat e, biraz daha seçmek istediğini söyledi. Ben önden bunları böyle bir göstereyim kendisine. Sonra yine seçmeye devam etsin. Ben az sonra tekrar hepsini tek tek göstereceğim. Satışta olanları da anlatacağım, göstereceğim. Evet, şöyle bir gezelim bakalım. Ee, sizlere de hem göstereyim satışta satabileceğim olan e, türlerimi. E, çok fazla da elimde aslında satılık kalmadı. Ee, özellerden genelde talep geliyor. Bu arada burada bir tane saksım vardı. E, bu çöp şişler çok da e, çözüm olmadı. Bu saksıma olmadı maalesef. Bunu da yemişler. E, valla üzüldüm. Çok da güzeldi. Taneleri e, iri iri olmuşlardı. Fıstık gibiydiler yani. Fıstık gibi iri iri olmuşlardı. Fıstık gibi derken. Ama e, ne yapalım? Afiyet olsun diyelim artık. Belki e, dallarından tekrar yavru verir. E, bu arada bu işte e, saksım kuşlar tarafından yenmişti ama şu an e, iyi toparlıyor kendini. Bunlar hepsi özel türdü arkadaşlar. Nobel'di bunlar da. E, ama bunlar satışta değil tabii. Bunlar kendilerini toparlaması lazım. E, bayağı bir e, dideklemişler. Gagalarının e, delik deşik izleri var. Burada bunlar var. Böyle e, bunlar Magic Red arkadaşlar. E, bu perle. E, burada da perlem var. E, burada e, üç tane debi kümesi var. E, polluxlarım var. Polluxlardan bir tanesini kendime ayıracağım. Burada iki tane e, küçük de var. İsteyen e, küçüklerden de e, alabilir. E, yani Richards'ları çıkaracağım oradan, ayrı bir saksıya dikeceğim. E, debileri e, çıkaracağım. Çok da güzel oldular gerçekten. E, bunlar burada gelişim gösteremezler. E, bunlara biraz alan lazım. E, formları, e, yaprakların dolgunlukları gerçekten çok sağlıklı, çok güzeller. E, onlar için böyle bir e, leğen aldım. Bim'den aldım bunları arkadaşlar.
Çok da kaliteli, yedi buçuk liraya aldım. Böyle geniş geniş e, debileri dikmek için e, planladım bu saksıyı böyle. E, bunların içine dikmeyi hayal ediyorum. E, çok da güzel, sağlam. Ben bunu yedi buçuk liraya saksı olarak e, alamazdım yani. Ama leğen arada bir böyle geliyor. Takip edersek, denk gelirse e, alacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, burada yine Nobel çeliklerim var. Ee, köklü veya köksüz e, isteyenler olursa yine yardımcı olurum. Ee, Instagram hesabımdan e, D M'den yazarsanız oradan sizlere e, bilgi verebilirim. Burada da yine yavrulu bir tane debim var. E, başka Victor'dan çelik verebilirim. Hmm, Burada Akaulis'im var. Akaulisleri gerçekten sevmeye başladım. Ee, çok güzel renkleniyorlar. Dolgun yapraklılar. Burada e, bu hmm, jelibon dediğimiz ismini şu an e, sedum jelibon siz biliyorsunuz artık. Bunlar da çok güzel renkleniyorlar. Burada yeşilleri var. Bunlar artık biri pembe, biri kırmızı. Bakın burada tamamen artık bunlar renklenmişler. Stali olsun. Ee, bir aranjmanım var. Yazık, bunu ben burada zaten unutmuşum da artık susuzluktan kendi kendilerine de böyle olmuş gitmişler. Burada yerli verigatalı tesbih çiçeğimiz var. Ee, sonra e, bakalım bunlar trompeteler. Bunları da evet e, yavruydu, bunları aldım annenin e, büyük rozetin etrafından. Bunları da yine köklenmek üzere kuru bir toprağa dikeceğim. Evet, burada baldilerim var. Ee, güzel. Bu türüm çok güzel. Bu da e, artık yavaş yavaş e, kırmızı renk alacak. E, ve çok e, sevdiğim bir tür. Bu da mor Blue Mistim. Hmm, Opalinam'dan e, sayılı kaldı elimde. Büyük olarak belki üç tane falan var. E, birkaç tane de küçük var ama yaprakları, formları çok güzel. E, bir tane Oviferium var. Bu da çok güzel. Oviferium'dan da yine iki tane veya e, bir tane de çift rozeti. Yani üç dört tane ondan kaldı. Melakom e, güzel. E, ondan verebilirim iki tane. Burada bakın Comicstum ne kadar güzel form almış. Opalina'nın yanında çok e, mutlu bir şekilde. Bakın bunlar susuz. Bunlar da e, gerçekten bütün saksılarım şu an aslında susuz. E, çok yumuşama var. Yavaş yavaş as-, yağmuru da bekliyorum. Yağmur yağsın istiyorum. Yağmurdan böyle e, biraz dolgunlaşsınlar. Vitaminlerini alsınlar istiyorum. Bu da yumuşadı. Bunu da e, Buradan böldüm. Üçü bir aradaydı, böyle ayrı köklerini böldüm. Su terapisi yaparak bunları da ayrı ayrı dikeceğim. Burada üç tane rozetim var. Albert'i olmayanlar varsa aranızda bunlardan da verebilirim. Yine biliyorsunuz ben de Albert'i çok seviyorum. Bunlardan biraz kayıplar da yaşadım yazın biliyorsunuz. Bakın şu rengin güzelliğini orada ne kadar güzel. İnsan kıyamıyor dokunmaya. Pudrasının gitmesini istemiyorum. Gerçekten kusursuz bir formda o. Onu kendime ayıracağım oradan. Ee, onun dibinde orada bakın yeşil yine bir tane var. Melakolarım, kromalarım, onlardan e, yine ikişer üçer tane verebilirim. Böyle işte ekran fotoğrafı alırsanız arkadaşlar e, görüyorsunuz birden fazla olan türlerimden e, ekran fotoğrafı alın. Instagram hesabımdan e, D M'den bana atarak ulaşabilirsiniz. Burada da yine aranjmanlarım var. Aranjman e, arasında büyük trompetelerim var. Bunların artık birçoğunu zaten e, buradan kaldıracağım. Yerlerini değiştirmem lazım. Ön balkona götürmem lazım. E, güneşleri de e, yetersiz gelebilir artık. Bunun saksısını, toprağını yeniledim. E, kokopit ağırlıklı yaptım. Burada yine bebekler var. Böyle yani genelde birçoğunuz biliyor. Albert'im e, susuzluktan iyice matlaştı yaprakları. Biraz canlansınlar. E, çekim sonrası onların hepsine tek tek su vereceğim. Bu çok güzel. Arada böyle açık sarı yeşil olması da aranjmanlara renk katıyor. Bundan çok vardı benim. Blue Mist'im. Ay, dokunmadan da edemiyorum. Dokununca da pudrası gidiyor. Üzülüyorum. Bakın şu güzellikler. Altından pudranın çok güzel e, bordo kırmızısı bir renk çıkıyor. E, genelde bu sene bebeklerim kristat oldular. E, burada petalum da var. Arkadaşlar e, onları da görüyorsunuz zaten. Birden fazla olanları dediğim gibi e, seçebilirsiniz. Böyle. Bu da mı Nobel bilmiyorum. Birçoğunu artık bilmiyorum arkadaşlar. Kızarmadan renkleri, formları e, oturmadan neyin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum gerçekten. Kendi bebeklerimi bazen ben de tanıyamayabiliyorum. E, çünkü karışık atıyoruz bebekleri. Burada büyük ortadaki e, rozetliği isteyen olursa onu da verebilirim. Böyle kubik frostlarım, pink olanlar. Burada neler var bakın. Katmerli katmerli çok sürpriz yapraktan bebekler geliyor. Lilacina.
Böyle. Bunu bilmiyorum kurtarabilir miyim? Ortadan yeni sürgünler geliyor ama yazık oldu buna. Yani güneşte yandı tamamen. Kristatmış da gövde, çok hoş, çok tatlıymış gerçekten. Ama biraz nazlı bir tür. Çok su verirsek yaprak dökülüyor, işte böyle hassas. Yani ben bunda pek başarılı da olamıyorum aslında da. Rengi de formu da aslında çok güzel. Böyle devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi fretler var. E, graptolar var. Paraguayenseler var. Hmm, İsteyen olursa bronzeler var. Ön balkondan da çekim yapabilirsem yapacağım. Oradan da yine birkaç e, görüntü e, gösterebilirim. Saksıları göstererek oradan da bakabilirsiniz. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz. E, gerçi e, bu ne olduğunu bilmiyorum. Bu fret mi? Bunu da bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani renkler artık çok sürpriz yapıyor bana. Bu çok güzel. Bu benim şu sıralar favorim. Opalina benim kışın favori bitkim. Sukulentim arkadaşlar. Ee, muhteşem bir güzellik. Maşallah maşallah. Sizler de maşallah deyin, nazar değmesin. Bu da yine kendime ayırdığım böyle üretim için ellen. Burada yine böyle aranjmanlarım var. Bunlar küçücüklerde diktiğimde çok güzel büyüdüler. Yani bu da Nobel olabilir. Bu da Nobel olabilir arkadaşlar. Evet. Böyle bakın ortadan renklenmeler. Ortadan renkleniyorlar yavaş yavaş. Yaprak uçlarından farklı şekilde kızarmalar. Bunu da buradan almam lazım. Bu da sıkıştı. Bu da çok güzel kızaran, pembe kırmızı olan bir tür. Genelde özel tür Nobel her tarafta. Bu da Orion'un bebekleri. Bunları da annenin gövdesi altından aldım. Lovely Rose'lar şimdilik gayet iyi gidiyor. Bakalım. Alır mıyım oradan yeniden farklı saksıya bilmiyorum. Painted Frills'lar. Böyle.
Burası e, artık az güneş aldığı için birçok e, e, ne diyeyim kendime anaç olarak ayırdığım e, kendi bitkilerimi buradan alacağım. Yine balkonda küçük bir değişiklik yapacağım e, muhakkak. Çünkü hepsi bu balkonda yeteri kadar güneş alamayacaklar. Çünkü buradaki güneşin süresi kısalacak. Sabah güneşim yeterli gelmeyebilir. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Elimden geldiği kadar gösterdim. Bu da Lilacina Monstrose. Buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımı desteklerseniz mutlu olurum. Herkese şimdiden teşekkürler. Böyle bunları ben bir sulayacağım şimdi. Hepsi gerçekten yumuşamış, çok susamışlar. Keşke yağmur yağsa da yağmur suyuyla sulanmış olsalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.